Evet, merhabalar arkadaşlar. Malum uzun zaman üzerine ilk defa bir video çekiyoruz. Yaklaşık bir hafta on günde video çekmedim. Ee, şu anda arkadaşlar salatalıklarımız bayağı büyüdü. Bunları artık buradan alıp arka tarafa dışarıya dikeceğiz. Öncelikle şöyle diplerini güzelce ıslatıyorum. Ondan sonra salatalıklarımızı buradan alacağız. Bakın arkadaşlar, yaklaş Fatoş. Salatalıklarımız neredeyse bir buçuk iki karışa yaklaştı. Yani şöyle gösteriyorum. Maşallah gerçekten çok güzel bir şekilde burada büyüdüler. Bunları şimdi buradan alacağız ve arka tarafta güzel oraya yerleştireceğiz, dikeceğiz, oraya bırakacağız onları. Salatalıklarımızı buradan alacağız. Diplerini pek bozmamaya çalışıyorum. Tüplü değiller. Mecburen böyle köküyle birlikte alacağız. Ne kadar çok köküyle alabilirsek bizim için o kadar iyidir. Evet, şöyle biraz topraklı şekilde.
Yemek yiyeceğiz, gidemezsin.
Çek beni. Evet. Kazıdığımız yeri şöyle güzelce suluyoruz. Ondan sonra salatalıklarımızı buraya dikeceğiz sırayla böyle. Bakın salatalıklarımız bu şekilde. Şöyle açmış olduğumuz yere salatalıklarımızı yerleştiriyoruz.
Öyle uzaktan çek. Gördüğünüz gibi şöyle. İlk önce evleğimi vuruyorum. Sonra şöyle ıslıyorum. Ondan sonra içeriden almış olduğum fidelerimi gelip buraya bir çivi yardımıyla sokuyorum. İş bu kadar basit yani. Ama şu bir gerçek ki gerçekten seranın içerisinde salatalık fideleri resmen coştu, coştu. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Maşallah. Evet. Şöyle başlayalım. Şey olsun ya. Salatalıklarımızı diktik. Ve son olarak da şöyle yağmurlama şeklinde suluyorum onları. Hani olur da buraya gelemezsem birkaç gün susuz kalmasınlar diye. Videomuz da bu şekilde. Bizi takip ederek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.